Kanka diye yazarım.
Kanka diye yazarsın.
Aynen öyle.
Mesela bizim Tunağan diye bir arkadaş vardı. Biz ona Kaşar diyorduk. Kaşar diye kaydediyordum ben onu. Hala da öyle kayıtlı zaten.
Mert, en yakın arkadaşına telefonda ne diye kaydedersin?
Esrarkeş Menderes abi.
Birkaç tane örnek daha verebilir misin?
Müptezel Samet abi.
Ya kardeşim ya isim olarak biraderim öyle yani.
Sizin?
Benim de kardeş veya kanka falan öyle yani.
Kardeşim. Kardeşim diye kaydederim.
Başka birkaç tane örnek daha verebilir misin?
Ya kardeşim olur, kanka olur. Kanka diye kaydediyorum ben en yakın arkadaşıma.
Merhaba, isminiz?
Samet Can Ekuklu.
Samet, yakın arkadaşına telefonda ne diye kaydedersin?
Valla Can Kuşumut diye kaydederim.
Birkaç daha örnek verebilir misin?
Birkaç daha örnek verelim tabi. Fenasın başa belasın Mert diye kaydederim mesela. Ondan sonra başka ne diyelim? Kahpe Bizans Hasan diye kaydederim.
Başkan Muhammed.
Böyle başka örnekleri verebilir misin?
Kral diye kaydederim. Kral diye kaydederim.
Mesela seni seviyorum diyeceğim. Yani böyle arkadaş iyi ama. Ama eğer hıyanet yaparsa onu adam değil yani. Öyle demek yani mesela ben onu sevdim, o beni severse ben onu sevmem.
Kaşar diye kaydederim herhalde.
İşe yaramaz. Ondan sonra dolandırıcı. Her şey bunda var yani. Vallahi böyle bir sürü isimle kaydetmişim onu zaten.
En yakın arkadaşına telefonda niye diye kaydedersin?
Genco.
Başka örnekler verebilir misin?
Örnek Cenabet Masum var. En yakın arkadaşım.
Başka?
Başka ne olabilir? Papi var.
Çalıntı motor.
Çalıntı. Birkaç tane örnek daha verebilir misin?
Bir tane daha var. Kro.
İsmiyle.
İsmiyle, normal ismiyle. Eğer bir aramızda bir isim şeyi yoksa.
İş arkadaşlarım memleket olarak adlandırıyorum.
Mesela?
Ya diyelim ki işte Ahmet Karslı, iki tane Ahmet varsa bir tane Adanalıysa bir Karslıysa o şekil adlandırıyorum yani, başka da şey yapmıyorum.
İsmail Bey, en yakın arkadaşına telefonda niye diye kaydedersin?
Şimdi en yakın arkadaşım, yani şimdi benim rehberimde bir sürü arkadaşım var ailem dışında. Ben arkadaşlarımın ismini yazarım. İsmini yazarım. İsminin sonunda plakalarını yazarım. Karıştırmayayım diye.
Birkaç tane örnek verebilir misin?
Yani örnek dediğim mesela diyelim mesela Ömer arkadaşım var. Erzurumlu olduğu için ben onun plakasını, Erzurum'un plakasını yazıyorum.
Teşekkür ederim. Bir el sallar mısın? Eyvallah.
Hürmetlerimi sunarım.
Eyvallah.
Merhaba arkadaşlar. Merak ettiğiniz sorular varsa Süleyman neydi? Bir gelir misin ya?
<laughs> Merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına atabilirsiniz arkadaşlar. Biz de o soruları halkımıza sorarız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyoruz. Sonra abi bir şey söyle bitirelim.
Evet, işte bunu bahsedecektim. Aklıma bir türlü gelemedi yani. Kusura bakmayın.
Kendinize çok iyi bak. En güzeli emanetsiniz. Kamerayı bize bıraktı. Gidiyor.